Alican Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Alican Bey, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Alican Dalkıran. 15 yıldır cep telefonu, bilgisayar, telefon tamiri yapıyorum. Uzun yıllardır bu sektörün içindeyim. Ağırlıklı tamirat yapıyoruz. 15 yıl önce bu işe hobi olarak başladım. Daha sonra mesleğe çevirdim, karar verdim. Zaman içerisinde eğitimlerini aldım. Belli bir 5 yıl falan eğitim aldım. Eğitimden sonra bu işleri yapmaya başladım. Ve hala devam ediyorum.
Çok güzel. Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir?
Şöyle kısacası anlatayım. Cep telefonu tamiratı, bilgisayar tamiratı ve tablet tamiratı yapıyoruz. Yani anakart tamiri, ekran tamiri, batarya gibi değişim gibi garanti dışına çıkıyor. Bütün cihazları onarabiliyoruz.
Peki aynı zamanda telefon dışında başka satışlarınız da var mı burada?
Küçük çaplı aksesuar satıyoruz. İşte ses pompası, şarj aleti, koruyucu ekran gibi bu tür ürünler yapan gelen müşterilerimizi geri çevirmek var. Bu tür ürünler de burada bulundurabiliyoruz.
Çok güzel. Peki diğer işletmelerden sizleri ayıran özellik nelerdir?
Şöyle 15 yıllık profesyonel olarak yaptığımız bir iş olduğu için yani hem deneyim var, hem tecrübe var, hem de yapılan işlemlerle ilgili almış olduğumuz eğitimi tamamen yerine getirmekteyiz. Yani mesleki yeterlilik belgesi, ustalık belgesi gibi diğer firmalardan kendimize ayırdığımız nokta bu.
Çok güzel. Peki burada telefon tamiri ne kadar sürüyor?
Şöyle arızaya bağlı olarak yarım saatte en fazla maksimum 2 saat arası teslim etmiş oluruz.
Peki sizlere nasıl ulaşım sağlanabilir?
Cep telefonu numarasından sağlanabiliyor, internetten sağlanabiliyor. DR Kerem Teknik Servisi yazdığınızda Google'da direkt otomatikman bağlanıyor. Cep telefonu numaranızı verelim istiyorsanız. Biliyorsunuz 0535 603 31 35 numaradan ulaşım sağlanabiliyor. Bazen şöyle müşterimiz gelemese de gidip yerinden alıp tekrar onlara kendilerine teslim edebiliyoruz.
Çok güzel. Yani o kadar kolay size ulaşım sağlanmak. Peki hedefleriniz nelerdir bu alanda?
Şöyle hedeflerimiz ileriye dönük daha aktif, bütün herkese ulaşabilme tarafımız var. Ve işimizi severek yaptığımız için biraz da eğitime ağırlık vererek bu işi daha da öteye taşımayı planlıyoruz.
Çok güzel. Peki son olarak değerli izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Yerimiz Çankaya'da. Bizi yerimize ziyaret edebilirler. Önceliğimiz müşteri memnuniyetimiz, müşteri güvenliğimiz, aldığımız her ürünün güvenliğini ve onarımını sağlayarak teslim ediyoruz. Yani herkesi burada görmek istiyoruz. Bize destek vermelerini bekliyoruz. Kısacası ya biz yaptığımız işi hakkıyla yapıyoruz. Onu söyleyelim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz. Herkese sevgi ve saygılarımı.
Sağ olun. Bu hizmette başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki Türkiye yolculuğunuzda hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.